Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, şu üç duayı söyleyip de Allah'ın Celle Celaluhu kendisine yardım etmediği ve başlarına gelen musibeti daha iyisiyle telafi etmediği kimse yoktur. 1. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan Celle Celaluhu geldik, Allah'a döndürüleceğiz. 2. Allahümme curni fi musibeti. Allah'ım bu musibette bana ecir ver. 3. Ve ehlifni hayra minha. Allah'ım başıma gelen sıkıntıyı daha güzeliyle telafi et. İşte kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu üç duayı okuyan kişinin başına gelecek belalardan ve musibetlerden kurtulacağını bize müjdelemektedir. Rabbim bu dualarla dili ıslak olan ve bu duaların hayrını gören kullarından eylesin bizleri inşallah.